Tekrardan hoş geldiniz Recep Bey ve Hacı Bey. E, Hollanda'dan geliyorsunuz. E, Recep Bey'in ilk ekimini iki bin yirminin Şubat ayında gerçekleştirmiştik ön bölgeye. E, ikinci seansımızı da iki bin yirminin Ekim ayında çalıştık. E, Hacı Bey'in de ekimi yapılalı üç gün oldu. Bugün ilk yıkamamız gerçekleşti. İzniniz olursa da ben yakından bir ekim alanlarınızı göstermek istiyorum. Recep Bey'in ilk seansı şu şekilde ön bölgemize çalışılmıştı. üç bin altı yüz otuz altı kök verdi. İkinci seansımızda tepeye çalışıldı ve iki bin beş yüz doksan üç kök verdi. Şu bölgeye kadar ortalama bir çalışma yapıldı. Bir de enseden gösterebilir miyim?
Tabii ki.
Şu şekilde ense bölgemiz gayet kısa kullanılmasına rağmen ten rengimizin avantajından dolayı çok az bir belirginliğimiz var. Hacı Bey'in de ensesini gösterelim. Şu şekilde daha üç gün önce alım yapıldı. üç bin beş yüz yirmi dokuz kök verdi. Ekim alanımızı da gösterelim. Bir seans çalışma yapıldı. Arkadaşlara tavsiyemiz var mı? Nasıl, memnun musunuz yani ekimden?
Ben çok memnunum.
Hı hı.
Saçlara bakaraktan.
Zaten, e, Hacı Bey'in dayısısınız.
Evet, aynı zamanda.
<laughs> Siz de gördü, artık canlı referansı o şekilde karar verdi.
Evet, aynen.
Tekrardan hayırlı olsun diyelim o zaman. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Rica ederiz.